Merhabalar, şimdi size BIOAZURE Saç Serumu'nun nasıl kullanıldığını göstereceğim. BIOAZURE Saç Serumu görüldüğü gibi böyle bir kutuda satışı yapılıyor. Üzerinde tamamen ürünün içerisinde bulunan ekstraklar, vitaminlerden bahsediliyor. Aynı şekilde alt tarafında da nasıl kullanıldığını açıklıyor. Bir taraftan bazı gelen sorularda işte ürünün yasal işte süreçlerden geçti mi, izinleri alındı mı diye soranlar olmuş. Tabii ki ürün üretilmeden, piyasaya satışa çıkarılmadan önce tüm yasal süreçlerden geçti. Burada göreceğiniz gibi buradaki barkodda bunu scan ederek veya işte üzerindeki numarayı yazarak internette yasal sürecinin nasıl oluşturulduğunu veya iznin alınmadığını görebilirsiniz. Şimdi BIOAZURE saç serumunun içerisinde bahsettiğim gibi çeşitli bitkiler, bitki ekstraktları var. BIOAZURE'un kullanımında bir kere içerisinde herhangi bir yağ, işte saçı ağırlaştıracak hiçbir madde yok. Dolayısıyla sabah akşam temiz saça kolaylıkla uygulanabilir. Damlalık yardımıyla aldığımız serumu saçlarımızın diplerine, ihtiyaç olan bölgelere damlatarak uyguluyoruz. Yani aslında daha önceki videolarımı da seyrederseniz uyguladığım bölgelerin ne kadar çok gürleştiğini göreceksiniz. Parmak uçlarıyla saçlarımızın diplerine serumumuzu yediriyoruz. Yani kadın erkek herkes aynı şekilde uygulayacak. Tabii kadınlarda biraz daha fazla gidiyor serum çünkü saçlarımız çok gür olduğu için dağılımı daha güç oluyor. Yani ya da çok gür olduğu için demeyeyim de yani kadınların saçları daha uzun olduğu için diyelim. Şimdi bakın, benim daha önce size gösterdiğim açık olan bölgelerden hiçbir eser görüldüğü gibi yok. Saçlarım artık iyice doldu dipleri ve o açık görüntüler de kapandı. O yüzden ben size eğer doğru kullanırsanız çok ciddi sonuçlar alacağınızın birebir kanıtıyım. Evet, ben ürünün sahibi, o kurucu ortaklarından BIOAZURE markasının biriyim. Diğer ortağım da Ümran Akaröz. Ümran da saçlarına kullanıyor. Onun saçlarını da çok ciddi fark etti. O yüzden size bunu disiplinle sabah akşam temiz saça 2 kere masaj yardımıyla uygulamanızı öneriyoruz. Şimdiden hepinize şifalar diliyorum. Sağlıkla kalın.